Bak şurada bot var.
Bana buz diyarı ver ne olur. Buz diyarını ver ne olur.
Enemies ahead!
Ne yapayım? Ne vereceğim sana?
Diyarını ver ne olur.
Al.
Öldür öldür.
İsmini söylersen atacağız.
Bana buz diyarını al.
<laughs>
İsmini söylersen atacak.
Ama
He.
at ya.
Ne oldu? Anlamıyorum ki. Bir daha söyle.
Ha, buz diyarını at. Buz diyarını.
Ya buz diyarı al al Allah attım bak attım attım.
<laughs>
Attım buz diyarını al. Ne oldu? Ne kiti? Bütün kitim yok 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 kitim. Bir tane var o benim.
Allah seni üstüne at.
Gel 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 gel.
Üstüne.
Üstüm atılmıyor atılmıyor gari.
Meleğini at. Meleğini. Meleğim yaralı.
Al Allah. Gel Yunus'cum gel. Gel şekerim.
AVM'ye at.
Ay hafif beni bir şuraya.
AVM'ye at.
Ay ağlayacağım şimdi.
AVM'ye atsana.
AVM'ye atamam. Ya bozulsun onun moralini ya. Bazen sinirleniyor canım.
Hani çocuğum varsa keşke duruyor.
Ne oluyor lan?
Alo?
He, oyunda soğuk var.
Alo.
Alo.
3 numara.
Hayır.
O ne lan? Bebek geldi. Lan? Alo 3 numara. Dubai. Ne yapıyorsun?
Buldum valla oyunda.
Ben varım ben. Alo. Bu ne oğlum?
Hank. O çocuğuna falan konuşturuyor herhalde.
Bence çocuk oynuyor.
Yok çocuk nerede oynayacak çocuk? A demeyi bilmiyor.
Oğlum var öyle var.
I got supplies.
Alo. 3 numara.
Gideceğiz.
Konuşsana.
A de bakayım.
Girdim.
Çocuk daha konuşmayı bilmiyor Allah aşkına.
Vallahi anladım.
Hayır o bence o.
<laughs> Kucağına falan geldi galiba büyük ihtimal.
Subay.
Oh.
Agu agu diyor. Veletler her yerde.
Created with free version for non-commercial use.
Tabii ben neredeyim? Veletler orada. Bu arada beğeni atmayı unutmayın.
Silahları tut atın.
Silah vermiyor diyor. Bak duymuyor musun? Sen duymuyor musun Fiko?
Yok.
Silah vermiyor diyor.
Gel sana AVM vereceğim gel.
Bir dakika dur. AVM mi diyor?
Ya.
Fiko geliyor.
Gel gel AVM gel.
Ben demiş abi koş koş.
Koş koş gel gel. Gel.
Ne oluyor?
Gel AVM gel. Aç ağzını.
Sen kaç yaşındasın gel. Gel buraya bakayım velet.
Aç.
Sen kaç yaşındasın? Bana bak bir bana.
Beni bekleyin ya, bu kaldım.
Oğlum bu ne lan?
Lan bana buz diyarı ver ne olur.
Bak şurada bot var.
Buz diyarını ver ne olur.
Enemies ahead!
Hadi ne olur ben de sana özel silah vereyim ha.
Ne yapayım? Ne vereceğim? Al. Biri planörle geziyor. Biri...
Ne olur bana buz diyarı ver.
Ne yapayım? Ne vereceğim sana?
Diyarını ver ne olur.
Al.
Öldür öldür.
Ödül buldum.
O sıkarı ver sıkarı sıkarı. Sıkarı ver sıkarı sıkarı ver.
Lan diğer silah ver.
Diğer silah ver.
Ben vermiyorum ya.
Sen onu ver.
Tamam verdim ya abi.
Sen kaç yaşındasın?
Az kalk.
Sen kaç yaşındasın?
Vay vay be. Verdim kadar.
Sen kaç yaşındasın?
Tamam.
He?
Para verdim. Para verdim.
Kaç yaşındasın? Bir bana bir bak. Sen kaç yaşındasın? Dubai.
Yarın.
Buz değer sende olmuyor ama.
Yarın.
Ne vereyim başka? Al kıyafet vereyim.
Baba.
Bak bak kıyafet vereceğim sana şimdi. Bak bak gitme gidelim. Bak dur dur. Dur bak kıyafet vereceğim.
Created with free version for non-commercial use.
Baba bana dondurma yapar mısın?
Al kıyafet.
Bizi de yapsın mı?
Nasıl beğendin mi?
Aa, yapmıyor. Ha, üstüne at. Ne oldu? Ben de sana özel üstüne atarım.
<laughs>
Senin üstünde ne var? İsmini söyle.
Evet.
İsmini söyle ondan sonra. İsmini söyle.
Ama o kadar. Ne oldu?
İsmini,
Ne oldu? Al. Bu yarını bu.
İsmini söyle.
Bak üstüne bak yani.
Oğlum dur bir ismini söyle ismini. İsmin ne?
İsmini söylersen atacağız.
Bak bu yarını.
<laughs>
İsmini söylersen atacak.
Yunus ismi Yunus. Yunus.
İsmin ne?
Yunus.
Yunus.
İsmi.
Yunus.
Bunu alamıyorsun ama. Al bakayım attım bak yerden alınmıyor o.
Yunus alınmıyor, gözükmüyor. Bak gözükmüyor.
Ay Yunus tamam.
Yunus buz diyarını zaten aldın ya.
Al.
Ben
Gözükmüyor sende buz diyarı olmadığı için.
ne oldu? Doğru.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
Al bak atıyorum bak, al al attım bak. Al attım al. Al buz diyarı. Al. Gördün mü? Yok.
Yok sende görünmüyor.
Yarına bak.
At. At şimdi silah at. Silahımı geri ver.
Bak bir tane M4 var benim. Bir tane birisi bana silah versin lan.
Silahımı geri ver.
Bir tane M4 yeter bana. Hadi.
Silahımı geri ver.
Hadi diyor bir de.
Uyanık seni.
Allah aşkına şu arabayı çevir. Yunus gezdir bize.
Uyana gördün mü? 2 M4 aldı.
Sıçtık diyor. Yunus şu M4'ün birini ver Yunus.
Gel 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 alışverişten alalım.
Yunus M4'ün Yunus birini ver. Silahın birini ver. İn aşağı. Lan in aşağı. Yunus. Yunus ver birini al.
M4'ü.
Created with free version for non-commercial use.
Sen birini ver canım benim. Birini ver. Al Scar'ı.
Tamam M4'ü vereyim.
Heh, sen canını yerim lan.
Lan benim 4-2'de kompu ver.
Bilmiyorum hadi.
Al dördü attım.
Kompansatörüm ver.
Aa verdim at. Evet at.
Nam lazım, nam lazım.
At.
Aa, çok iyi ya. Çok efsane çok iyi.
M4'ünde olan namlu ağzını ver.
Ne ne?
Bak.
Bilmem ki ver. <laughs>
Yunus sen kaç yaşındasın? Yunus gel buraya inme. Yürü yürü. Yunus alanı öleceğiz yürü. Hani koş.
Pingi var çocuğun.
Geleyim.
Ha, gel arabaya bin, arabaya bin. Yunus arabaya bin.
Dur benim.
Bingar.
Binemiyor, dur <laughs> binemiyor çocuk.
<laughs>
Allah.
Benim.
Dur bir Yunus, bir dur.
Abla nereye gitti bu araba?
Bilmiyorum.
Allah.
Hey.
Suya uçtu herhalde.
Efendim Yunus.
Allah.
Heh.
Ya
Ne oldu Yunus?
ben öleceğim biraz.
Ne oldu?
Ya. Kim yok.
Ne istiyorsun? Al. Al. Al.
Takmak istiyorum.
Kiti basma şu an.
Gel 4 numara gidelim.
Şu an kiti basmana gerek yok.
Ver bana. Ver bana.
Yunus atla.
Bastım bastım, canı az onun.
Boostunu da iç. Boostunu da iç Yunus.
Ha.
Çıkalım.
Oğlum çocuğun dili dönmüyor dili. O kadar küçük dili dönmüyor. Konuşamıyor.
Yunus mikrofonu ağzına getir.
Mikrofona yakınlaş biraz.
Kulaklığı ağzına getir kulaklığı.
Created with free version for non-commercial use.
Mikrofonu bilmez ki bu çocuk.
Ya abla bak.
Ha.
Şimdi oynayacağız.
He.
Bak PUBG oynuyoruz ama.
He.
Hani bak ya.
Ne oldu? Ne oldu Yunus?
Ya bu
Anlamıyorum ki. Bir daha söyle.
ya buz diyarını at. Buz diyarını.
Ya buz diyarı al al Allah attım bak attım attım.
<laughs>
Attım buz diyarını al. Al.
Diyor o zaman bana.
Tamam attım buz diyarını.
Yani
Bak yerde bak bende yok.
al silahını diyorum al.
Aldın mı buz diyarını bak. Gördün mü? Olmuyor sende olmuyor.
Buz diyarına bakayım.
Benzin bul 4 numara.
Olmuyor.
Ben de bulayım.
Bakayım.
Ne istiyor?
Arkandan bakıyorum. Ben bu buz diyarını.
Olmuyor sende gel gel. Bin atla.
Geliyorum dur ya.
Hele dur ya. <laughs>
I got supplies.
Gel gel gidiyoruz gel dur. Tamam Yunus dur. Aklıma git.
Akşamları bak.
Akşamları mı oynuyorsun sen? Ne abam ne? Ay Allah'ım. Ne oldu Yunus? Ne oldu? Ha söyle.
Akşam PUBG bana istek at. Tamam mı?
Ne? Adam öldü. Bin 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 Yunus bin.
Sonra. Dur dur ben geldim.
<laughs> Ay, ay, yiyeceğim bunu ya. Alacağım öbür oyunu Yunus. Yunus öbür oyunu oynayalım mı beraber? Yuko nerede adamlar?
Toki'de abla.
Tamam.
Allah.
Dur abam dur canını yedim dur dur. Aba aba diyor ya.
Allah.
Ha söyle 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 söyle.
Created with free version for non-commercial use.
Ne oldu? Ne oldu Yunus? Söyle.
Akşamları sen PUBG bana istek attın. Kabul edeyim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
<laughs>
Tamam, oyun bitsin tekrar oynayalım.
Tamam mı?
Yunus olur mu? Oyun bitsin yine oynayalım. Olur mu?
Ben kurtaracağım.
Tamam, oyun bitince oynayalım.
Diyarım da efsaneymiş.
Yunus.
Bakayım dur bir.
Yunus sana buz diyarını vereyim mi?
Ne?
Ama bir şartla kaskını at bakayım bana.
Neden?
Biliyor mu ki kask atmayı?
Kaskını at bana. Tap. At bakayım kaskını.
<laughs> Abla maçı çabuk bitirir.
Hayır atmam ben. Çok söylemiyorum.
<laughs>
Kaskını at kaskını.
Yunus oyun bitince alacağım seni, tamam mı? Yunus.
Şu bir seviye kaskını ver bakalım.
Bilmiyor kask atmayı bilmiyor. Yunus ölme, bir yere gitme, kal burada bak, kaybolma. Allah'ım ya. Bence çok tatlı ya.
Böyle böyle giderim.
Gitme bir yere. Bonene bonene giderim diyor. Fiko, duydun mu?
Lan silah bulursan
Toki Tepe'ye oynayak mı?
Oynayalım abla.
Hadi gel. Yunus atla.
Benzinimiz az biraz.
Marklarına gel. Yunus atla.
Yetişeyim ama yeter.
çabuk yanıma gel.
Çabuk gel. Gel. Yanıma gel.
Dur.
Bin. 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 Yunus bin gari.
Buradan geçmiyor mu ya?
İndim.
Helal. Toki Tepe'ye gideceğim. Yunus dur oğlum bin. Yunus bin. Ablam bas. Bin, bin yerine bas. Git basma. Sargı dön. Sargı. Sargı dön Yunus.
Sargı. T. T ile başlayan.
Bilmiyorum ki.
Yeşil.
Sargı. Ha, yeşile bas.
Yeşil kutu.
Oğlum çok eğlenceli lan. Boş oyunu saldım şu anda. Ölmesem bari.
Created with free version for non-commercial use.
Yunus akşam ben sana istek atacağım, oynayacağız tamam mı diyor. Buz diyarını ver diyor. Kafayı yemiş. Dur bir Yunus'cum dur. Dur dur. Arabadayken konuşma dur. Çiçeğim dur.
Arabadayken konuşulmaz. Burada motor var.
Yunus.
Lan.
Lan öl.
Dur. Sen niye atlıyorsun Yunus? Arabadan atlama tamam mı? Tamam mı Yunus?
Kurtarıyor kurtarıyor.
Al kit de attım.
Bu 4 numara herhalde bunun arkadaşı ha.
Kit attım bak. Kit attım Yunus. Bas kitini.
4 numara abisi falan mı acaba?
Aynen öyle bir şey. Kitini bas kitini. Geri ver la kiti o zaman. Kiti geri ver.
Kaçıyor.
3
Gel gel.
Gel gel 4 numara.
Kaçalım.
4 tane sargı bastı sonra kit basıyor. Efsane ya. Yunus atla. Yok bu Toki boş.
Daha hızlı basar tabii herhalde.
Ulan beni bekle.
Bekliyorum bekliyorum gel.
4 numara araç alıp geliyorum bekle.
Allah'ım Allah'ım kafayı yiyeceğim. Allah'ım çok tatlı.
Yavaş koşuyor değil mi?
Ne oldu? Biraz yavaş koşuyor evet. Ne oldu Yunus? Ne oldu? Ne kiti? Bütün kitim yok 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 kitim. Bir tane var, o benim. Al sen.
Bir dükkanı mıyız lan biz?
Şunu al al. Al bunu iç. İç onu bakayım nasıl içiyorsun. İç. İç bakayım.
Adam olur.
İç bakayım. He. Şimdi bak çok dikkatli oynuyorsun. Tamam Yunus, satmak yok. Atla arabaya. Bin. Oğlum kit basma.
Yok.
Hayır hayır Yunus onu basma. Yunus dur. Dur Yunus dur. Sağlık çantası basıyor kız Fiko.
Created with free version for
Basma onu Yunus.
Eyvah eyvah.
non-commercial use.
Tamam hadi.
Allah bastı.
Fiko canı full sağlık çantası basıyor ablam. Kit de yok ya. Kafayı yersin. Yunus hiçbir yere gitme, burada kal.
Adamlar
Oy çok iyi atıyor. Çok yanlış durdum ben. Şurada. Yunus yat yere Yunus. Yunus yat yere.
Enemies ahead!
Aynen yılanla yılanla abla. Kalkma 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 Yunus, kal öyle. Yunus öyle kal. Öyle kal. Bin arabaya bin sen arabaya Allah'ım. Birinin canı çok az. Atla. Atla Yunus arabaya, arabaya gel.
Hayır.
Arabaya gel arabaya.
Bakıyorum.
oynuyoruz mu oraya?
Yok ablam da biri açıkta kaldı. Buna bir vursam ben.
Ay, bak bu abla bana ne abla.
Yunus arabada kal. Arabada kal. Arabada gel. Bin bin bin.
Ay abla yaptı.
Abla 4 duvara alabilirsiniz.
Dört duvara alacağım zaten. Bir ya adam açıkta biliyor musun? Bir türlü vuramadım şu adamı ya. Baydım. Yunus atla Yunus atla Yunus. Bin rush atacağız bin.
Yunus ömrümü yedin Yunus.
Oğlum bin sen arabadan inme, rush atacağız. Gel kocuğum kapalayalım.
Gel 4 numara. Adamlara sürme, adamlara rush mı atayım tamam.
Rush atacağım ya. Bir baygınım var.
Adam bazı rüzgarı attı.
Okey.
Bazı rüzgarı attı biliyor musun? Bunlar abla diyeceğim, onun ismini bilmiyorum.
Gül benim. O Fiko, ben Gül.
Ya bak.
Created with free version for non-commercial use.
Oy kastı abla.
Tamam.
Çocuklarım. Abla. Abla.
Ne oldu? Ha söyle. Söyle çiçeğim söyle. Hadi gidiyoruz.
Hayır hadi.
Hala geliyor hadi diyor, bağırıyor bir de. Allah'ım Allah'ım. Soldan bir McLaren gitti, gitti de tek sanırım. Alan oynuyor Fiko'cum.
Kardeşim sen şurada bir can bas.
Fiko'cum sağ tepede adam var. Lan.
Evden mi baydın abla?
Hayır hayır, burada burada.
Enemies ahead!
Bu taraf şurada. Atamıyorum. Mouse'um kafayı yedi.
Enemies ahead!
İnfomla. Yunus bir sus bir.
Allah.
Gel ya gel benimle gel. Gel Yunus. Bu tepeye vuralım ya.
Allah seni iste.
AV'si var. Yunus gel gel gel. Çok ses yapma bakayım sen. Vuracağım ben bunları arkaladım.
Yeter.
Hani açık hepsi bana Fiko'cum, az bekle.
Şimdi kokuyor.
Bitti burası.
Ne baydı Yunus'u?
Yunus'u mu vardı?
Hayır.
Gel buraya gel. Baş belası gel. Gel öyle sürün sürün sürün. Gel yanıma. Bu adamda AV var Fiko,
Nereden atıyor?
Bir şey diyeceğim.
alacağım ben.
Rossi
Heh söyle.
söylesene.
Heh.
Hangi şehirde yaşıyor?
Ne yapıyormuşum?
Söylesene ne o? Hangi şehirde?
Fiko ben sana geleceğim.
Bana gelme, alan dışıyız biz.
Yunus bizim arabayı al gel Yunus. Bizim arabayı al gel Yunus.
Created with free version for non-commercial use.
Ama ölme.
Nerede lan araba?
Nerede la araba?
Adam açık da AV olduğu için pikleyemiyorum.
Gel 4 numara.
Abla arabayı nerede?
Arkada. Adam atladı çatıdan ya. Yunus gel gel Yunus, öyle gezme gel. Gel çiçeğim.
Arkamızda adam mı var?
Hayır adam çatıdaydı, atladı.
Enemies ahead!
Gel yanıma Yunus, yanıma gel.
Allah seni üstüne at üstüne.
Gel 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 gel. Üstüm atılmıyor atılmıyor. Gayretsin atılmıyor üstüm.
La oyun bitmiş, oyun üstü.
Atmıyor biliyor musun? Şeyini at.
Ne istiyorsun?
Meleğini at, meleğini. Meleğim yaralı.
Al Allah. Al attım. Atılmıyor. Sen at yeleğini. Ben atayım. Atılmıyor yelek, atılmıyor. Çocuk gel. Gel şuraya. Allah'ım.
Yapsana.
Yunus koş koş.
Hangi şehirde yaşıyorsun? Hangi şehirde? Abi.
Gel Yunus'cum gel. Gel şekerim.
AVM yap.
Ay hafif beni bir şuraya.
AVM yap.
Ay ağlayacağım şimdi.
AVM yapsana.
AVM'ye atamam. Bin bin bin.
Alo. Hangi şehirde yaşıyorsun?
Bin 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 bin. Fiko'cum.
Benim.
Tabi aşiret.
Abi.
Abla adamlar iki evdeler.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Arabaya bindiler abla.
Tamam bilsin.
Abla hangi?
Sağımda araba.
Abla. Ne oldu?
Hay.
AVM yap.
Yunus bir sus bir.
Abla.
Dur bir dur. Çiçeğim dur.
AVM yap.
Created with free version for non-commercial use.
Şoförün bir canı var. Headshot'ı body shot'ı var ha. Gidiyor bak soldan.
Özür dilerim.
Yunus'cum çiçeğim dur canım benim. Bir dur. Adam gitti Fiko.
Yok AVM yok.
Solda tepene çıktı. Bir tanesi. Gel Yunus gidiyoruz biz de.
Göremedim ağaçlardan ya.
AVM yok.
Aynen aynen çıktı.
AVM yok.
Yunus'um dur AVM'yi ben
Atacağım ben sana AVM, alana gel. Alana gel, ben sana AVM vereceğim, alana gel.
<laughs> Yunus bin. Fiko'cum alana.
Ya şunu drop'a götür, şunu AVM alsın.
Ya.
Araç geldi, araç geldi. Önümüze bak. Direkt önünde. O adamın canı yok da. Yapma yapma. Öldük herhalde ya. Koru bizi de koru. Aynen.
Ne oldu?
Çiçeğim. Öldü. Al al neredesin? Gel gel. Gel buraya. Gel neredesin? Gel AV'yi al. Al.
Vurduralım mı? Subay vursun bu adamı.
Al. Al sen vur son adamı.
<laughs>
Gel AV'yi vereceğim. Gel.
Gel buraya gel. Drop'a gidiyor. Patlatayım seni.
Yo, yo, aman diyor. Gel AVM vereceğim. Gel gel. AVM şu an atamazdım. Oyundayım sonuçta ya durun. Gel AV attım gel. Al al.
Ben
Aldı vallahi buldu.
Çok iyi çok iyi.
Aa, 4 4 4.
Al 8 attım. Al 8x attım. Tamam. Son adamısın.
Aa burada subay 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 burada.
Awesome.
Subay adam burada, vur onu.
Infolar.
Arkanda subay. Subay arkanda bak, info atıyorum. Subay.
Infom gelmiyor.
Subay ona geliyordur.
Yunus ona. Yunus.
Subay arkana.
Yunus ona.
Yunus arkanda adam alır ölecek Yunus. Yunus vur onu arka.
Yunus bak şurada.
Enemies ahead.
Abla vursana.
<laughs>
Neye bayıldım?
Created with free version for non-commercial use.
Aa, kazandım.
Kazandı.
Allah'ım Allah'ım.
We're the best.
Çekçi birer beğeni alırım.
Aa,
İlk oyun.
kapalı telefon.
Rap, rap söylüyor.
Doğru bir Doğru bir telefon.
Rap mi söylüyor?
Rap söylüyor.
Arkadaşlar oyun oyun.
Evet. Hadi gelin bir el daha atalım.
Ana istek at istek.
<laughs>
İstek at oyun oynayalım.